Herkese merhabalar. Bugün Efes Antik Kenti'ndeyiz ve karşımızda Türkiye'nin en büyük antik tiyatrosu var. Bu tiyatro hakkında bilgi vermek istiyorum. Fakat onun öncesinde tiyatro kavramı nasıl ortaya çıktı? Bundan konuşalım. Ee, hikayeye göre Tanrıların tanrısı Zeus eşi Hera'yı bir kadınla aldatır. Bu kadının adı da Semele. Ee, Hera bu durumu öğrenince kadını cezalandırmak ister. Ee, ve yaşlı bir kadın kılığında Semele'nin evine gider. Ee, kendi benliğini göstermez çünkü inanışa göre herhangi bir tanrı ya da tanrıça kendi kimliğini gösterirse e, insanlar, canlı varlıklar yıldırım çarpması sonucu ölebilir. Bu yüzden yaşlı kadın kılığında gider e, ve şunu söyler: Semele, biliyorum bir adama aşıksın fakat bu adam kendi gerçek kimliğini senden saklıyor. Bu adam tanrıların tanrısı Zeus. Bu adam benim kocam. İşte nifak tohumunu eker. Hera ayrılır. Semele Zeus'un geldiğini görür ve yoğun ısrar sonucunda şunu söyler: Zeus, biliyorum kim olduğunu, bana gerçek kimliğini göster der. Ve gerçek kimliğini gösterdiği gibi Semele yıldırım çarpması sonucu ölür. Fakat ölmeden önce karnında bir bebek var. Bebek, bebek de dokuz aylığı tamamlamamış. Yani beş aylık, dört aylık, altı aylık olabilir. Zeus bu durumu fark eder. Bebeği alır e, ve bebeği bacısı, bacağının oraya koyar. Ve bebek gelişimini tamamladıktan sonra dokuz ay sonucunda dünyaya gelir. Bir erkek oğlan bebek dünyaya gelir. Aslında iki kere doğmuş olur. Önce anne karnından, sonra babasından. Bu yüzden de iki kere doğan anlamına gelen e, Dionysos adını e, verirler. Zeus biliyor, farkında. E, eşi Hera e, bu bebeği e, cezalandıracak. E, bu yüzden bebeği alır. E, ormanlarda yaşayan satirlere emanet eder. Satirler bebeğe bakar. Bebek yetişkin olur ve birlikte oynarlar. Bir günde e, bir e, asma yaprağını görürler, üzümü görürler ve bir e, içecek elde ederler. İçmeye başladıklarında farklı farklı hareket etmeye başlarlar. Yani sarhoş olurlar aslında, şarabı bulurlar ve e, insanlar da inanır ki şarabı insanlara yapıldığını bu tanrı Dionysos öğretmiştir. E, ve bu hikaye kapsamında da basit bir düz bir alanda, topraktan e, bir alanda e, bu Dionysos'u ve onun arkadaşını maske takarak e, taklit ederler. Aslında ilk tiyatro gösterileri böyle ortaya çıkmış olur. E, ve sonraki dönemlerde e, Dionysos adına e, şenlikler, festivaller olur. Çünkü Dionysos tiyatronun, eğlencenin, şarabın tanrısıdır. E, maskeler kullanılır. Maskeler tanrıları e, Dionysos'u ifade eder. E, drama, komedi gibi gösterilerin yanı sıra sonraki dönemlerde de artık gladyatörler gelecektir. Fakat onun öncesinde özellikle Helenistik dönemde e, milattan önce dördüncü yüzyıllarda bu gördüğünüz taştan tiyatrolar yapılır. Bu bir aslında e, Grek, e, Yunan tiyatrosudur. Dağın yamacına yaslanmış bir şekilde yapılır. E, milattan önce ikinci yüzyılda yapıldığını biliyoruz. O dönemde on bin kapasiteli olacak şekilde yapıldı. E, ve milattan sonra birinci yüzyılda e, İmparator Nero döneminde bu tiyatronun yan tarafına şöyle bir kilometrelerde bir stadyum var. E, stadyumun olduğu yer aslında bir amfiteyatro yapılmasını emrediyor. Fakat e, yirmi beş bin kişilik falan. Fakat e, tiyatronun yapı, e, amfiteyatronun inşası yarım kalıyor ve stadyuma çeviriyorlar. E, burası bir tiyatro, amfiteyatro değil. Amfi olması için yuvarlak olması lazım. E, Kolezyum gibi Roma'daki. E, burası da genişletiliyor. Yaklaşık da yirmi beş bin kapasiteli olacak şekilde bir tadilat, restorasyon sonucu bugünkü halini alıyor. Bakın hemen sağ tarafta kemerler var. Yükseltiliyor. E, ve Roma döneminde gladyatör savaşları da burada olmuş oluyor. Şu an şu karşımızdaki alan aslında bir sahne binasıydı. E, böyle yoğun bir şekilde gladyatör savaşları, gladyatör dövüşleri oluyor aslında. Ve zaten hemen yan tarafta Liman Caddesi'nin yanında bir cimnazyon, tiyatro cimnazyonu vardı. Yani spor salonu, gladyatörler falan orada gider, eğitimler alırlar, antrenman yaparlar. Burada da bir arenada aslında dövüşürlerdi. Böyle anlasak aslında gerçeği söylemiş oluruz. Böyle çok özel bir yapı. Türkiye'nin en büyük antik tiyatrosu, yirmi beş bin kapasiteye sahip bir tiyatro. Bugün de bakın şöyle tadilat, restorasyon var. Bunun sebebi de burada günümüzde hala konserlerin veriliyor olmasıdır.